Metabolizmayı hızlandıran besinleri biraz daha detaylandıracak olursak nelere örnek verirsiniz?
Aslında biraz önce anlattığım şeyler metabolizmayı hızlandıran değil, metabolizma için olmazsa olmaz besinler ama metabolizmayı hızlandıran besinler kavramı e, Nefise Hanım tam bir palavradır.
Hı.
Büyük bir palavradır.
Değil mi? Hep bu konuşulur.
Tam bir diyet palavrasıdır.
Evet.
E, yanlış anlamasınlar, diyetisyen demiyorum, diyet palavrasıdır. Diyetisyenler asla metabolizmayı hızlandıran besin diye bir şey konuşmazlar. <laughs> Doğru, yeşil çay metabolizmayı hızlandırır mı hocam? Hızlandırır. Su içmek hızlandırır mı hocam? Hızlandırır. Soğuk su içmek daha çok mu hızlandırır? Buz yutmak da biraz hızlandırır mı? Hızlandırır, mümkün. Peki hocam protein metabolizmayı biraz daha hızlandırır mı? Evet, hızlandırır. Ama bunların hepsini üst üste koysanız metabolizmanız yüzde yarım, yüzde bir bile hızlanmaz.
O kadar yani.
O kadar düşük etkisi var. Dolayısıyla metabolizmanızı hızlanmak isti-, hızlandırmak istiyorsanız ne yediğinizden ziyade ne kadar yediğinize, çünkü çok yiyince metabolizma yavaşlar.
Evet.
Otomatik yavaşlar. Ciddi bir şekilde yavaşlar. Yediğiniz dünyanın en sağlıklı besini dahi olsa yavaşlar. Çok yemeyeceksiniz. Aç bıraktığınız zaman metabolizmanız daha çok hızlanır. Bunu unutmayın. İkinci, aç, evet.
Hmm, sofradan da aç kalkmak lazım, değil mi?
İkincisi de e, metabolizmanızı hızlandırmak istiyorsanız bedeninizi harekete geçireceksiniz. Durmak yok, yola devam diyeceksiniz. Hareket halinde olacaksınız. Onun için size Osman Hoca kalçalarınız koltuklara, sandalyelere veya ne bileyim işte divanlara yirmi dakikadan fazla değmesin diyor. Hemen ayağa kalkıp bir beş dakika tur atın. Telefon konuşuyorsanız ayakta konuşun, sohbet ediyorsanız ayakta sohbet edin. Yani ayakta kal, hayatta kal kavramının çok daha derin anlayışları veya anlamları olduğunu bir kez daha vurgulayalım ve metabolizmayı hızlandıran diyetler, metabolizma matcha çayından hızlandırmış, metabolizma bilmem yeşil çaydan, bunların hepsi fasafiso işlerdir benim tabirimle.
Evet.
Hepsi yalan dolan işlerdir. Metabolizmayı hızlandırmanın yolu bir, düzenli hareket etmektir. İki, az yiyip öz yemektir.
Evet.
Hepsi bu.
Peki çevresel şartların metabolizmamıza bir etkisi var mı?
Var. Var. Biraz önce de söylemek, söylemek söyledim.
Nedir? Bunu detaylandırmanızı istiyorum.
Çok kısa söyleyeyim.
Buyurun.
Çevresel şartlar dediğimiz şartların bir e, ısı, ısı şartları var, coğrafi şartların.
Evet.
Onu söyledim. Çok sıcakta veya çok soğukta metabolizmamız hızlanıyor. Onun için soğuk havada yaptığınız yürüyüşlere daha kolay zayıflarsınız.
Hmm.
Dayanabilirseniz sağlık açısından iyi giyinip çok daha etkili. Bu çok net. Daha çok kas aktivasyonu, A M P K aktivasyonu yaparsınız. İki, aç çıktığınız zaman sadece şekeriniz düşük olup yağ yaktığınızdan değil, aç çıktığınız zaman N A D seviyeleriniz artmış olduğu için, mTOR yolu baskılanmış olduğu için daha çok yağ yakarsınız, daha çok metabolizmanız hızlı çalışır. Ee, çevre koşulları, e, dış-, sadece ısı koşulları da değil, çevre sizi daha çok yemeğe itebilir.
Yani çevrenizde burada kuru yemiş, burada bal, burada börek varsa habire hamudi gırtlak tadına bakarsınız. Yani çevrenizin sizi gıdaya davet etmesi de söz konusu. Ayrıca e, çevre deyince evinizdeki anneniz, anneanneniz, kilonuzu sabote etmek isteyen diğer şişman insanlar, ne yapacaksın diyeti ya boş ver, ye iç, keyfine bak diyenler de var. Onlar da çevreye giriyor. Sosyal çevre. Evet, sosyal çevreniz sizi iyi yaşamaya, iyi yaşlanmaya, formda fit olmaya motive eden bir sosyal çevre ise daha çok.
Bütünüyle değil mi? Geç saatte yenilen iş yemekleri falan.
Evet, evet. Yani bana mesela soruyorlar, hocam e, spor salonuna yazılayım mı? Yazıl diyorum ama esas neden şu yazıl derken, bir, spora motive etmek de işe yarıyor spor salonları, egzersiz salonları daha doğru. İkincisi, oraya gittiği zaman biraz yatırdığı paranın etkisiyle biraz da çevreye saygı olarak daha az yemeye ve daha çok hareket etmeye çalışıyorsunuz. Yani çevre sizi psikolojik olarak da etkiliyor. Yine çevre sizi depresyona sokmuşsa duygusal yeme. Yani yemeği değil, duygunuzu yemeye çalışıyorsunuz. Duygu da size daha çok yiyerek ceza çekiyor. Hepsi bu.
Evet.